Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Sayfa yüz on yedi Kastamonu. Çok emniyetlidir. Anladın mı arkadaş? Bazı yerlerde hiçbir şey demiyor Erdinç. Bazı yerlerde emniyetlidir diyor. Bazı yerde ki çok emniyetlidir diyor. Bu çok önemli, emniyetli. Normal değil, üstü de değil, en üst.
yüz on yedi.
He?
yüz on yedi.
yüz on yedi Kastamonu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugünlerde gayet sadık ve dikkatli bir kardeşimizin ihtiyatsızlığı, ihtiyatsızlığından küçük, küçük bir tokat yemesi münasebetiyle hem bu dört ay müddet, müddetçe binler adam kadar alakadar olduğum halde ahval alemden, siyaset ve harpten katiyen bir haber almayıp, istemeyip, yani kendisi okumuyor, dinlemiyor ama kimseden de istemiyor. Merak etmez bir tarzda bulunmamdan, Feyzi ve Emin gibi has kardeşlerimin hayretleri ve istifsarları sebebiyle, istifsar,
Açıklama.
açıklamak istiyor, soru istiyor yani. Bunu açıkla yani. Bu ne demek oluyor yani? Normal bir şey de değil ha Resul. E, Kastamonu kaçta yazılmış? Bilen var mı?
otuz dört mü otuz?
Evet. Barla hayatı kaçtır?
yirmi dört, otuz iki mi?
Evet. yirmi altı mı?
yirmi altı otuz dört.
yirmi altı. E kaç? sekiz yıl. Peki. Kastamonu yapar sekiz eklersen yirmi altıya otuz dört, otuz beş. Ondan sonra orada sekiz sene kaldı. He?
iki, kırk üç, kırk iki.
Evet. Dünya Savaşı yani.
Tam ortasında.
otuz dokuz kırk dört ya Dünya Savaşı.
Şiddeti.
İkinci Dünya Savaşı ha bu.
Ortasında bir de.
Merak etmiyor, sormuyor ve ortada Türkiye. Alakasız dersin, deriz. Gayretsiz dersin. Ne bileyim yani. O yani muhalinin zirvesini söylüyorum. Gayretsiz mi dersin? Mümkün mü? Alem İslam'la duyarsız mı dersin? Mümkün. Biz surete çok alışmışız. Biz surete çok alışmışız. Bakın bir küçük e, cenazeye gitmeden birisi yolda, e, komşumuz ya.
Şu yeni doğan camiye gidene kadar yani. Celal'le beraber gittik. Annesi vefat edeni. Kaç dakika sürer buradan camiye Resulüm yaya?
Beş, beş altı dakika şey.
on dakika sürmez. on dakika cenaze sahibinin oğlu. Annesi cenaze ileride. Önde gidiyor. Cenaze sahibinin oğlu mezara, şey, cenaze evine, şey, camiye gidene kadar konuştuklarından ruhum karardı. E, komşum ya, ben de onunla gittim. Ve kesin bak burada zaten söyleyecek. A- alemi manaya kesinlikle kapalı oluyorsun. Bazıları diyor işte bunları nereden yazıyorsun, tamam mı? Böyle aniden şeyler oluyor ya, komalar. Devam ediyorum. Bir daha söyleyeyim. Feyzi ve Emin gibi has kardeşlerimin, hem de normal değil ha. Mehmet Feyzi abi nasıl bir adamdı biliyor musunuz?
Evliya.
Evliya ve alim.
Mürşit, mürşit şey, mürşitleri vardı.
Alim.
İrşad ediyor.
Ee, evine basıldığı zaman kaç tane kitap çıktı baskında yakalandı, Arapça kitap? Ne bilen var mı?
Bilmiyorum.
E, kitapta geçiyor. beş yüz seksen dört tane Arapça kitabı çıkmış.
O zaman şartları.
O zaman şartlarıyla. Bu adam haber takip ediyor. Alim. Ondan sonra Emin Çaycı Emin, bütün o ustadın komple hizmetini yüklenen adam. Yani normal adam değiller bak. Feyzi ve Emin gibi has kardeşlerimin hayretleri. Acayip diyor ya. Ustadım sen nasıl siyasette alakadar değilsin? Sorunun altında şu var. Hepimiz alakadarız. Hayretleri ve istifsarları sebebiyle izah istemeleri, soru sormaları bir hakikattan çok defa beyan ettiğim gibi yine bir parça ondan bahsetmek lüzum oldu şöyle ki.
Bu baştaki abi gayet sadık ve dikkatli bir kardeşimizin ihtiyatsızlığından küçük bir tokat yemesi. Bu eminim Mehmet Feyzi abi mi?
Bunlar tokat yemiş. Bak aşağıda şey yapacak ama tokat yediler. Bak ne diyor? Bugünlerde gayet sadık ve dikkatli bir kardeşimizin ihtiyatsızlığından küçük bir tokat yemesi münasebetiyle. Nerede yazıyor bunu? Şefkat tokatlarında var. Arkadaşlar, müsaade ederseniz bir haletimi söyleyeyim.
Biz kendimizi çok bilmiş zannediyoruz. Biz kendimize kendimiz muktediriz zannediyoruz. Biz kendimizi kendimiz idare ederiz zannediyoruz. Biz düşündüklerimizle biziz zannediyoruz. Gördüklerimiz ve düşündüklerimizden ibarettir bu alem zannediyoruz. Yani böyle bir patavaklığımız var yani. Bir şey söylenildiğin zaman da şöyle oluyor. Biz buzda yaşadığımız için suyu bilmiyoruz. Bak bu zatlar mazi ve mustakbeli bir görüyorlar, öyle söylüyorlar. Anlıyor musun? Biz de kendimizi zeki zannediyoruz, akıllı zannediyoruz. Kendimiz kendimize yeteceğimizi zannediyoruz. Onun için laf dinlemiyoruz. Neler oluyor? Bak neler başımıza geleceğini gene aklımızda çözmeye çalışıyoruz. Ya arkadaş, muhatap olma şu siyaset şeylerine. Mesela ben yaşadığım bir şey işte söylüyorum. Bak buradan oraya gidiyorsun. Ne namazım kaldı ne bir şey. Öğle namazı. Ne yağ var ne tuz. Hep namazım onlarla kıldım. Yani o düşüncelerle. Mesela bazen yazı yazıyorum ya, paylaşıyorum ya. Normal bir akılla olur mu? Akıl düşünüp de senarist, senaryo yazabilir mi? Ne yapayım? Uzak durduğum için Allah da veriyor. Uzak durabildiğim kadar.
Onların mazi ve müstakbeli yoktur işte.
Onların mazi ve mustakbeli yoktur.
Yani insanlardan kastediyor.
He?
Yani insanlar da mazi ve müstakbeli düşünüyor mu?
İnsanların mazi ve mustakbeli vardır. Ee, umurun batınlarına geçenlerin mazi ve mustakbeli hazır gibi görür. Mazi ve mustakbeli bir görür. Ondan sonra söyler. Onun için itimat ettim. Birkaç dakika onun için durdum. Bir hakikattan çok defa beyan ettiğim gibi yine bir parça ondan bahsetmek lüzum oldu. Şöyle ki, hakaik imaniye, şimdi anlatıyor bak. Hakaik imaniye nedir şey Resul?
İslam iman hakikati.
İmanın ne hakikati?
Altı iman.
Altı ciheti.
Altı iman. Ee, altı tane iman esası.
Birbirine, birbirine, peygamberine, melek.
Ne demektir bu bizim için? Ona göre yani alemimizde ne ifade ediyor bu? Allah'a iman, ahirete iman. Ne demek bu? Yani ne demek bu ki?
İmanın bütünlüğü, yüreğimiz.
Yani şu, e ne kadar değer veriyoruz? Diyor ki hakaik imani her şey, her şeyden evvel bu zamanda en birinci maksat olmak.
Ve sair şeyler ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalmak ve Risale-i Nur'la onlara hizmet etmek en birinci vazife ve medarı merak ve maksudu bizzat olmak lazım gelirken. Hani siyaset, abi merak ya işte ilgimi çekiyor. Tamam. Tamam. Merak et, edilecek. Tabii merak var insanda. Ama koyalım değerine göre. Merak edilecek mevzular sıraya koyalım. Acaba efendim geniş daire siyasetin sırası kaçta gelir? Falanca ne dedi? Orada ne oldu? Neler dedi, neler dediler? Tamam da peki Allah ne dedi? Kabirde ne olacak? Yani onu bilmesen bedeli ne olur mesela? Diyelim ki Brezilya'da bir deprem olmuş. İran'da çatışma olmuş. Suriye'de bu kadar insan olmuş. Bir katkın var mı bilince? Bildin de o, ne oldu? Para mı verdin? Tahrik oldun, aktif oldun, para verdin. Yok, yalan söylüyorsun, bir şey verdin yok. Peki Suriye'deki savaşı bildiğinde silah mı aldın, eline gittin? Yok. Televizyondan bile. Yani hiçbir şey olmadı sana. Niye biliyor musun olmadı? İştahın bile kesilmedi, yemek iştahın bile aynı. Uykudan bile kesilmedin. Ha, bir tanesi söylüyorsa ben uykudan kesildim, tamam.
Aynen öyle.
Yalan söylüyorsun. Ne uykudan kesildin ne yemekten kesildin. Dö- dördüncü Abdülhamit mi? İkinci Abdülhamit mi ne? Ee, Balkanlarda Ruslar Osmanlı kalesini işgal ediyorlar. yirmi beş bin Müslümanı katlediyorlar. Bu haber saraya gelince Abdülhamit vefat ediyor. Vücut tamamen bloke oluyor. Ölüyor yani. Bizim yemek iştahımız bile gitmiyor. Sebebi bu yönteme uymamaktan kaynaklanıyor. İman hakikatlarında inkişaf etmemişiz. Ruhumuz âli olmamış. Sufli olduğundan dolayı sufli şeylerden hoşlanıyor. Erva habise, revai habiseden lezzet alır. Erva aliye, revai aliyeden lezzet alır. Habis ruhlar pislikten, pis koklamaktan hoşlanır. Niye bazı insanlar bu durumdan çıkmıyor? Niye insanlar bazıları yıkanmak istemiyor? Habis, habis ruh. İşgal edilmiş. Yıkanmak istemez. Vesaire. E şimdi biz hakaik imaniyede inkişaf etmediğimizden dolayı ne yemek iştahımız kesildi, ne de uykudan kesildik. Bir de bir şey yaptığımız yok yani. Ne silah aldık ne para da yardım ediyoruz. E şimdi niye sebebi? Diyor ki hakaik imaniye birinci sıraya koymak lazım, merak edilmesi gereken.
So, eğer si, e, birincisi bu. Sonra dördüncü sıraya geniş di-, siyaset daireleri kolabilir, kola-, konabilir. Kalbini merak etmiyorsun, dimağını merak etmiyorsun, kabrini merak etmiyorsun. Namazı bozan ve bozmayan şeyleri kaç defa okudun, hiç okudun. Ama televizyonda hep merak et. Namazı bozan ve bozmayan babını kaç defa okudunuz? Kaç defa Erdin sen okudun?
İki üçü geçmedi.
Üçü geçmez ama kaç defa haber dinledin? Sen bizzat babını açtın mı İsmail? Namazı bozan bozmayan şeyini. Ama okurken bir denk gelmiştir değil mi? Evet. Sen değil hep. Niye böyle? Çünkü laf dinlemiyoruz. Ondan sonra bedelini de ödüyoruz. Ya ailevi sorun olarak yansıyor, bize çakıyor. Ya aklımız bizi bloke etmiş, akıl yönetiyor bize. Akıl belasına düçar olduk. Aklımız bizi belalara sokuyor. Aklım bana ihanet ediyor. Aklım beni dinlemiyor. Veya kalp çökmüş. Dördüncü bak ne diyor? Ondan sonra maksudu bizzat olmaması lazım ve Risale-i Nur'la o olaylara bakmak lazım gelirken, peki Risale-i Nur'suz o olaya baktık. Ne yapıyor bizi? Çökertiyor. Ruhen çökertiyor. Haberlerden sonra moralı düzgün olan bir insan var mı? Hepsi çökmüş. Bak en birinci vazife medarı merak, maksudu bizzat olmak lazım gelirken iman hakikatları. Şimdiki hali alem, hayat-ı dünyeviyeyi, hususan hayat-ı içtimaiyeyi ve bilhassa hayat-ı siyasiyeyi ve bilhassa medeniyetin sefaat ve dalaletin ceza olarak gelen gadab ilahinin bir cilvesi olan harbi umuminin tarafkirane damarları ve asapları teyic edip batını kalbe kadar. Bak cezasına bak ilk. İlk cezası şu. Daraltıyor bak, sahayı daraltıyor bak. Sahayı daraltıyor, içeri doğru. Bir. Şimdiki hali alem. Daralt. Hayat-ı dünyeviye. Darla, dar, dar yap. Hayat içtimaiye. Dar yap. Hayat-ı siyasiye. Dar yap. Bilhassa medeniyetin sefaat ve dalaletin, medeniyetin sefaatleri ve dalaletlerine meşgul olmak, cezası olarak gadab ilahi. Gadab ilahi nedir biliyor musun? Mesela aklımız buhranda, aklımız streste, kalbimiz bir bambaşka, kalp, akıl bir bambaşka, bir başka. Akıl başka, kalp bambaşka. Ailede huzur yok. Eve girince moralimiz bozuluyor. Gelmek istemiyoruz. En âli baklava bile yesek lezzet vermiyor. Kafalar bir bambaşka, acayip. Akrabalar gidip gelmeleri yok.
Bunlar hep gadabilahi. Ruhlar serseri, akıllar geveze, kalpler sönmüş. Ruhtan zaten bahseden yok. Ondan sonra bunları ikaz edenlere de şuraya bak, adam oturmuş ya. De külah koymuş karşısına, karşısına koymuş Risale'nin. Ahkam kesiyor. Böyle diyor ha bir de. Sanki ben kesiyorum ahkamı.
Aslında onun alakası gene aynı e, kitapta yüz yirmi üçüncü sayfada bunu yazıyor hocam.
Evet.
İşte hani
Dünyada en rahat insan odur ki.
insanlardan aldıkları imanı derslerle diyorlar.
Evet.
Onun nuruyla, gözüyle her şeyde rahmet-i ilahinin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemali hürmetini görüp hikmetini
İzini, özünü, yüzünü müşahede ettiklerinden. Evet. Bak, Gadabila'ya bak. Siyaset bilhassa medeniyetin sefaat ve dalaletine ceza olarak gelen Gadabilahi. Gadabilahi'nin bir cilvesi olan Harbi Umumi'nin, yani Harbi Umumi var ya işte Suriye'de şu anda Harbi Umumi var.
Bir cilvesi harbi umumi.
Bir cilve evet. Bir cilvesi. Zihinler berbat. Herkeste şu anda kafada savaş var. Şu anda perişan. Akılla kalp çatışıyor herkeste. Evde karı kocalar kavga ediyor. İnsanın küçük cenneti değil miydi aile?
Evet.
E ne olmuş yani? Cehenneme dönmüş. Oradan anlayın. Herkesin küçük ailesi diyor, küçük bir cennetidir.
Yani
evet.
E ailede huzur yoksa, kavga varsa, cennet buysa, peki kafir ne haldedir? Evde huzur yok. Hani ev küçük cennetti? En zirve o ha. Ondan ileri bir şey yok. Çünkü e, kalplerin ve düşüncelerinin uygulandığı zemin. A, ev. Kız aklını kalbini birleştirip evde sergiliyor. Anne aklını kalbini birleştirip evde sergiliyor. Baba aklını kalbini birleştirip evde sergiliyor. Kardeş aklını kalbini birleştirip evde sergiliyor. Yani akıl ve kalp sergilendiği bir ortam cennet iken demek ki yok. Niye peki bu hale geldik? Yani hep suçu kendinden mi arıyorsun? Bana, geçimsiz, laf anlamaz, benim damarıma dokunuyor bilmem. Hayır. Gayet hanım da iyi, sen de iyisin, çocuk da. E peki sorun nerede? Sizi dinamitliyorlar. Geveze yapıyorlar. Haberleri muhatap olanların en sonundaki durumu ne? otuz sekizde diyor ki, zihnini, zihnini dağıtır, manevi bir divane olur. Ak, kal, aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur.
dinsiz.
Manevi dinsiz. Dinsizlik iki tanedir. Alelen Kur'an'ı inkar eden, manevi dinsizlik din hakim olmaması. Aleminde din yok. Din yok ki. Dinsiz demek, dini reddetmek manasında değil. Dinsizlik ikiye ayrılır. Ademi kabul, kabul adem.
Adem'i kabul kolaydır. Kabul Adem zordur. Adem'i kabul şu, ya ben bu işlerde yokum ya. O din ya. Ben kardeşim ben bir, bir şeyle uğraştım yok. Ne din var ne dinsizlik. Adem'i kabul. Kabul Adem ise iddialı yani. Arkadaşlar dinsizlik iki tanedir. Bir aleyhinde bulunuyor. Kabul Adem. Bir de aleminde böyle din yok ya. Dinsiz derken din yok. Yani muarız değil yani. Din yok. Şimdi anladık mı o Kastamonu'daki He?
Biri maddi, biri manevi alemi.
Resul. Sen onda farklı olduğu için anladım. Bakın diyor ki haberleri dinleyen diyor en sonunda. Ya aklını dağıtır manevi bir divane olur, ya kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur. Ya fikrini dağıtır manevi bir ecnebi olur. Niye? Abi dinsiz olur. Dinsizlik şu. Masaya bakar mısınız? Kalem var mı?
Yok abi.
Kalemsiz masa. Dinsiz kalp. Yani din yok içinde. Başka bir kalp var. Dinsiz kalp. O ne demek? O idealist dinsiz. Bak. Masada kalem var mı? Kalemli masa. Yani kalpte din var, din yok.
Birisi yani dinsiz olduğu gibi muarıza yapıyor yani.
Yani muarız yani muarız. İdealist dinsiz. Bu kabul Adem. Adamın aleminde din yok. Mesela Müslüman namı altında olanlar diyor ustad. Müslüman namı altında olanlar. Bazıları diyecek abi çok konuşuyoruz. Hep konuştuğum cümleler külliyattan. Öyle değil mi? Müslüman namı altında olanlar nerededir? Bulun bakalım.
Bu mektubattaki mi diyorsun?
Ne, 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 nesi?
otuz dört yani İslamiyetsiz iman sebebi necat olmadığı gibi.
Değil. İslamiyet namı altında olanlar. Yani bakarsın Müslüman. Müslüman isim ve iddiası da Müslüman. Namı kalmış. Sahnesi yok. Müslüman namı altında olanlar. Bakayım bulabilecek misiniz? Biliyor musunuz?
Bilemem abi.
Niye anlayamadım? Peki o zaman bulursunuz. Şimdi ne olur biliyor musun dinsiz deyince? Kalpte din yok. Maruz değil. Yani şu. Artık evlenirken din yok ölçüsü. Komşulukta din yok ölçüsü. O Ramazan gelir. Namaz. Eh, dava varmış. Ölüm var. Hatta ölüm ha. Din yok yani.
Ama sorulduğu zaman Müslümanım diyor değil mi abi?
Tabi sorulduğu zaman. Ha Müslümanım diyor ama hayatında din yok. Bu dinsiz. Ne demek dinsiz? Kabul Adem dinsizi değil. İdealist dinsiz demiyorum. Din yok dünyasında. Din olmayınca ne denilir? Dinsiz dünyası var işte. Dinsiz.
Bilmem tabir biraz ağır ama anlarsak, çözersek biraz mantığı. Yani iki kelimeyi aynı manada kullanılmadığından ama kelime aynı. Yemek, yemek. Yemek, yemek. Bir yemeğin kendisi bir de onu yemek.
Yani Müslüman.
Aynı kelime kullanılıyor. Yemek, yemek. Anladın mı Musa?
Anladım.
Gibi yani. Dinsiz, dinsiz. Dinsiz idealistliği kastetmiyoruz. Dünyasında din yok. Dünyasında din yoksa ne var? Anladın mı şimdi?
Anladım abi.
Şimdi anladı değil mi?
Evet.
Onun için hoşuma gitti güldüğünden dolayı. Yeni anladı, onun için güldü ve hoşuma gitti benim de şimdi. Ha, Kastamonu'da o dinsiz o. Yani dinin aleyhine geçen dinsiz değil. Dünyasında din olmayınca hiçbir şeyde din yok aleminde. Nikahta din yok. Zina yapar, içki içer, zekat vermez. Yani din yok. Adamın dünyasında din olmayınca ne denilir? Dinsiz de.
Men ittehade ilahe.
Evet. Anladın mı? E o zaman bir daha dinleyin şimdi bu burayı. Şimdi daha anlaşıldı değil mi? He? Bak. Küre arzdaki boğuşmaları merak edip bakanlar. Bak, bakmak televizyon. Dikkat edenler. Maddi ve manevi pek çok zararları vardır. Ya aklını dağıtır manevi bir divane olur. Ben sanki söylüyorum bunu. Aklını dağıtır manevi bir divane olur. Ya kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur. Yani idealist dinsiz değil. Artık dini bir ölçü kalmaz. Helal, haram, edille-i şeriye, hocası, abisi, kardeşi, şeyhi, dinin halinde hey İsmail. Bir şey söylese, ya haram, ya haram, tamam kardeşim, ne bağnaz adamsın be. Bir de her daim Müslümanı eleştiriyorsun be kardeşim. Haram. E bizim hoca bilmiyor mu ya, şeyhi bilmiyor mu ya? Bir hikmeti vardır onun. Bak böyle diyor ha.
Basitleştiriyor.
Ne basitleştirmiyor?
Yani adil, adil yani.
İnkara tasdik ediyor. Mesela faiz haram diyor. Bak faiz dinimiz haram diyor mu demiyor mu? Namaz kılmamak haram diyor. Hizmet için diyor namazı terk et diyor. Faiz diyor hizmet için caizdir diyor. Faiz helaldir diyor. Ee, zekat parası, kurban parasının hedefi bellidir. Kur, zekat parası şu an binaya verilemez, şahsa verilir. Kurban parası kurbandır. Kurban parasıyla hadi hizmet yapacağız, araba alalım. Olur mu?
Olmaz.
Niye olmaz? Adam o yaptı. Abi cebine mi koydu be kardeşim? Kurban paralarını cebine koymadı. Araba aldı, hizmet ediyoruz kardeşim. Ne benziyor biliyor musun? Bu telefonumu çaldınız. Gittiniz Kur'an'da kullanıyorsunuz. Hizmet olur mu? Niye olmaz?
Bunu çaldı.
Çaldın.
Haram işledi.
Hel haramla helal olur mu? Adam kurban parasını başka maksatta kullanıyor. Yani bunu söylediğin zaman şöyle yapıyor ha. Hep de eleştiriyorsun be kardeşim ya.
Sen keşke bu makama bir gelsen, ha burada bir otursan, ahiretteki mesuliyetini biraz idrak etsen, avama, halka sorulmadan önce Allah tutacak yakamızı. Bir işi bilene. Ben alim değilim ama Risale-i Nur'un mübelli, delalı olduğum için alimim bu noktada. Alime sorulmadıkça niye demedin? Avama sorulmayacak niye yapmadın? Biliyor musunuz?
Hı hı.
E, Hukuk-u İslamiye'de geçiyor. Alime sorulmadıkça gele buraya. Niye demedin?
Meçhul.
Sorulmadıkça niye yapmadın? Duymadın mı? Sorulmayacak avama.
Meçhul yani.
Alime niçin demedin sorulmadıkça avama niçin yapmadın, duymadın mı sorulmayacak.
İşler zor.
İşleri zor değil mi İsmail'in?
Şimdi anladım. Yani.
Hukuk İslamiye'de geçiyor. Senin baban mesela. Değil mi?
Evet.
Bak adam Türkiye'nin en meşhur şeyi. Tayyip'in de hocası değil mi? Kemal'in şeyi. Yani şeyh adam. Bak şeriatçı yani. Ben takdir edici adam gibi. Etmeyeceksin susarım, ediyorum. Adam şimdi şeriatı desin demesin. Sen demen belki suçtur toplumda ama.